Vermiyoruz vermiyoruz.
Mehmet. Sallan bakayım oğlum. Mehmet sallan bakayım. Yaramaz oğlum Mehmet. Çekiyor musun oğlum?
Evet çekiyorum.
Bugün tarih kaç? 13 Haziran 2020. Burası Yıldırım Beyazıt Parkı. Hangi mahalledeyiz biz ya? Bahçelievler'in Çengelköy arasında Bahçelievler'in yanındaki mahalledeyiz. Hangi mahalle abi? Herhalde Yıldırım Beyazıt Mahallesi. Parkın adı öyle olduğuna göre. Bugün cumartesi akşam. Yaramaz Mehmet'i eee ayaklarına bant yaptık, bandı göster yaklaş. Oynarken ayaklarına şey yaptık. Bant yaptık. Ondan sonra Ahmet ben biraz sallanacağım ya.
Aradan dur lan. He.
Çocukluğumu yaşayacağım.
Lol.
Tamam Ahmet yeter mi kes.
Tamam.